Merhaba millet, Minecraft'ta Everton Stadyumu ile karşınızdayım. Bu arada bu stadyumda indirme linkini katıl butonundan, topluluk kısmından indirebilirsiniz. Katıl butonuna üye olup topluluk kısmında zaten paylaşılmış olacak. Oradan indirme şansını bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere stadyum zaten çok büyük bir stadyum. 10 numara 5 yıldız. Bu stadyuma da bir like ve kanala abone olmayı da unutmayın bu arada. Etrafını gezeceğiz. Çevresini gezeceğiz. Bu arada bir gece görüş iksiri alalım biz bir. Şöyle 8 dakikalı alalım. Şunları boşaltalım. Hiç sevmediğim şey. Şu şekilde bir dakika. Ha. Şimdi artık etrafını yavaş yavaş gezelim. Stadyumu ben yapmadım. Bir arkadaşımız yapmış. Oradan ben de ondan izin alarak tabii ki de paylaşımımızı yapıyoruz. Onun da kanalını açıklama kısmına koyarım. Oradan o kanalda ziyaret edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere zaten 10 numara 5 yıldız bir stadyum yapmış. İçini yapmış mı yapmamış mı bilmiyoruz. Tabii ki içine girdiğimizde göreceğiz ama tribünlere falan daha bakmıyoruz. Şimdilik bir dış kısmını görmek istiyorum. Dış kısmında detaylandırmış mı detaylandırmamış mı bunlara bakacağız. Bildiğim kadarıyla burada bir deniz var. Everton'da zaten biliyorsunuz, İngiltere'de. Yan tarafı gayet 10 numara 5 yıldız benzetmeye çalışmış diyebiliriz. Şu blok neymiş? Tuğla. Dışarıdan kahverengi bir blok gibi gözüküyor ama gayet güzel duruyor. Zaten tuğla İngiltere'nin çoğu stadyumunda olmazsa olmaz diyebilirim. Tam da istediğim tarzda bir stadyum ama birazcık daha eski usule. Hani onların yaptıkları var ya, birazcık böyle bina görünümünde olan stadyumlar. Onlar benim en sevdiğim stadyumlar diyebilirim. Bunlar yeniyle eskiyi karıştırmış. Bu arada burada bir kocamanca bir Everton yazısı camdan yapmış. Çok fazla belli olmuyor ama yine de belli. Şu şekilde bir time set çekelim abi. Şimdi bir de şuradan girişine bakalım. Şuradan giriyoruz herhalde. Girişini de bulabilirsek. Normal bir insan gibi girelim. Uçarak girmeyelim. Süpermen değiliz sonuçta. Şuradan bir devam edelim abi. Bakalım giriş kısmı nerede? Büyük ihtimal iç kısmını falan yapmamıştır. Hani dışını yapıp bırakıyorlar. Bizim Emirhan'ın veya Akın'ın yaptığı gibi. Girişi de büyük ihtimalle buradadır. Yani şu iç kısımlar falan dolu değildir tahminimce. Zaten göreceğiz birazdan. Burası nereye gidiyor abi? Şöyle birazcık hızlanalım. Stadyumun en altına mı çıkıyoruz? Nereye çıkıyoruz? Ambulans girişine mi çıkıyor burası? Bu kadar büyük müymüş lan stadyum?
Nereye çıktık? Karşıya çıktı oğlum bu. Bir anlamı yok ki bunun. Altından geçti, karşıya çıktı. Bura nere? Burada bir yer değil yani. Tahmin ettiğim gibi iç kısmını yapmamış abi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Şu şekilde biz de Superman gibi tırmanırız. Şurası boş mu? Aynen boş. Çıkalım. Bu taraftaki tribün girişlerine girelim. Evet, tribün girişleri de zaten. Sadece tribün girişleri vardır diye tahmin ediyorum. Ama tribünlerde 10 numara 5 yıldız 1878'de mi kurulmuş bu takım? Everton amblemine kadar yapmış abi. Şunu birazcık inceleyeceğim. Harbiden benzetmiş. Minecraft'ta biliyorsunuz bu tür amblemleri yapmak zordur. Everton yazısı, EFC yazısı, Şeref tribünü, localar, iki taraflı maratonun altında. Burası galiba basın veya şeref tribündür diye tahmin ediyorum. İlk kat tribünler nereye çıkıyor? Bir yere çıkmıyor. Sadece bağlantı koymuş. Onun dışında şey nerede? Girişler şurası mı? Klasik İngiltere yedek kulübesi. Köşelerde ambulans girişi yok. Bir bağlantıları da yok. Şu şekilde birazcık yükselelim. Bu arada sürümün 1.18.2. Onu da belirteyim. Ama stadyuma girişlerimiz yok. Bu söylemek gerekiyor. Yine de gayet güzel. İki katlı bir stadyum. Köşeler tam yuvarlak olmasa da köşeli şekilde. Bu arada bir yedek kulübesine veya soyunma odası varsa bir bakalım diyeceğim. Büyük ihtimal tahminimce yoktur. Ben daha öncesinde gezmedim zaten. Bakalım, tahmin ettiğim gibi de yok. Aynen yok. Ama isterseniz yapılabilir mi? Yapılabilir herhalde. Dur bakayım. Evet, yapılabilir. Yani şunu kırdığımızda nereye çıkıyor? Ha, yukarı tribünün bağlantı noktasıymış burası. O bağlantı noktasını yapmazsınız. Buraya soyunma odası yaparsınız. Kendiniz istediğiniz gibi ayarlama imkanınız var. Tabii şey de olabilir aslında ya. Mesela şurayı gri yapsa şöyle alan. Tamam, buraya bağlantı yapsa. Evet, birazcık çatısı kısa olacak ama olsun, buraya kadar kısa olur. Buradan sonrası büyük olur, geniş olur yani çatı kısmı. Bu şekilde de bir şey yapabilirsiniz. Soyunma odası veya hakem odası vesaire vesaire, onları da yapabilirsiniz. Ama sıkıntı şu. Tamam, adamlar buradan okey çıkacak da bura niye kapalı? Niye hocaların yeri yok? Biliyorsunuz bu tarz detaylar bizim için önemli.
Şunların kırılması lazım mesela ama şu yedek kulübesi gayet hoş. Ben bunu çok beğeniyorum. Önceki videolarımı izleyenler de bilirler zaten. Onun dışında şurası niye bu şekilde onu anlamış değilim. Garip bir stadyum, yapısı garip bir stadyum. Hani siz beğendiyseniz zaten hiçbir sorun yok. Benim beğenip beğenmememin bir önemi de yok diyebilirim. Localar gördüğünüz üzere boş zaten. Stadyum bu şekilde, sadece dış yapısı ve tribünleri yapılmış bir şekilde. İçini siz doldurabilirsiniz. Siz ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu tarz bir stadyumların devamının gelmesini de istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunun gibi daha binlerce stadyum var. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz.